Merhabalar, bebeklerdeki ilk yardım uygulamasını anlatacağım. sıfır yirmi dokuz güne kadar diyoruz ki yeni doğan, yirmi dokuz günden sonra yani bir aydan sonra, sonra bir aydan sonra bir yaşa kadar da bebek diyoruz. Biz zaten O E D cihazını yirmi sekiz güne kadar olan bebeklerde ne yapmıyoruz? Kullanmıyoruz. Biz yirmi sekiz günden büyük yani üç altı aylık bir bebekte uygulamayı nasıl yapıyoruz onu anlatalım. Yerde hareketsiz bir bebek gördük. Her zamanki gibi kendi güvenliğimiz, çevre güvenliğini aldık. Direkt hastanın bilinç kontrolüyle başlıyoruz. Bebeklerde ses uyarı yapmaya gerek yok. Ayak bileklerinden tuttum, hafifçe vuruyorum. Bilinç kapalı. Çevrede hemen birileri var. Beyefendi, gözlüklü beyefendi bir bir iki arar mısınız? Sarı kazaklı hanımefendi şok cihazını getirir misiniz? Eğer kimse yoksa bir bir ikiyi kendim arıyorum ama şok cihazı almaya gitmiyorum. Peki birileri bir bir ikiyi aradı. Diğeri de şok cihazı almaya gitti. Şimdi A, B, C'ye bakıyorum. Bebeğin A air, ağız yolu, hava yolunu açarak başlıyorum. Başını oynatmadan alnını sabitledim. Baş ve işaret parmaklarımla yanaklarını sıkarak ağzını açtım. Kör dalış yapmıyorum. Şayet ağzında bir şey varsa serçe parmağımla ağzındaki cismi temizledim. Sıvı madde olsaydı parmağıma bez dolayarak temizleyecektim. A air hava yolunu temizledikten sonra dil kökünü soluk borusundan kurtarmam lazım. O yüzden baş geri, çene yukarı, hafifçe geriye, yani kırk beş derece açı olacak şekilde verdim. Şimdi breath, solunumunu dinliyorum. Bak, dinle, hisset. En az beş, en fazla on saniye dinledim. Nefes yok. O yüzden temel yaşam desteğine başlıyorum. Şimdi yetişkin çocuk bebeklerde de temel yaşam desteğini kalp masajıyla yapacağım. Hangi elimle yapacağım karıştırmamak için? Alındaki elini alnına tutturdum. Ortadaki üç parmağımı kullanacağım. İşaret parmağım, yüzük parmağım meme uçlarında. Ortadaki parmağım ileri veya geride değil. Bunlarla aynı hizada. Ortadaki parmağımla bir meme çizgisi yaptım ortada. Diğer parmaklarımı yerleştirdim, yaklaştırdım. Saat yönde döndürdüm, işareti parmağımı kaldırdım. Yani yapacağım yer neresi? İki meme başının birleştiği hayali çizginin bir parmak altına, orta ve yüzük parmakla, parmaklarım dimdik, göğüs kafesinin üçte birini çökerteceğim. Yani dört santim. Peki güçlü bastır, üçte bir bastırdım. Hızlı bastır, dakikada yüz bası. Başlıyorum saymaya. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. İki saniye solunuma geçiyorum. Peki hafifçe geriye kaldırdım. Ağız buruna birlikte sadece akciğeri yani göğüs kafesi yükselecek kadar. Çektim başımı.
İkisine birlikte üfledim. Ama ağzından sürekli kan geliyorsa, sertlik başladıysa o zaman ne yapmıyorum? Suni solunum yapmıyorum. İşleme sadece kalp masajı ile devam ediyorum. Fakat iki kişi olsa idik, otuz kalp masajı, iki suni solunum, tek kişi olmamız durumda. Ama iki kişi olsaydık kalp masajını on beş, suni solunumu iki yapacaktık. Musa'dan yardım alacağım ben böyle durumda. Peki yetişkin veya çocuk olsaydı biri baş tarafta, biri ayak tarafta on beş kalp masajı, iki suni solunum yapacaktı. Fakat bebeğin hacmi küçük. Kalp masajı yapacak kişi ayak tarafına geçer. Suni solunum yapacak kişi baş tarafında kalır. Peki o zaman iki kişi ise kalp masajını nasıl yapıyoruz? Elimizi altta göğsün altında birleştirdik. Baş parmaklarımızı meme çizgisine, meme başlarına koyduk. Ortada birleştirdik. Sadece bir parmak alta. Aynı şekilde hızlı bastır, güçlü bastır. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve ve dokuz ve on ve on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir ve iki ve üç ve demek ki iki kişiysek on beşe iki ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Eğer istersek ki suni solunumla ne yap-, yapmayabiliriz. Sadece kalp masajıyla devam edebiliriz. O zaman dakikada yüz ve yüz yirmi arası olacak. Bu sırada diğer kişi şok cihazını getirdi. Kullanmayı bilmiyor. Derhal sonlandırdık. Bezini çıkarttık, takı toka metali çıkarttık. Kuru zemini aldık, kuruladık, hemen aldık. Makineyi çalıştırdık. Makine dedi ki petleri resimde gördüğü gibi hastanın çıplak göğsüne yapıştırın dedi. Öne sığmaz. Direkt arka ve ön takıyoruz. İlk peti arkaya takıyoruz. Döndürme esnasında kablolara zarar vermeyelim diye. Peki hangi peti arkaya takıyoruz? Koltuk altı olana. Nazik kibar döndürdüm. Bakın iki kürek kemiğinin tam ortasına yapıştırdım. Öbürü de sağı sağa gösteren köprücük kemiğinin altından göğüs kemiğini içeriye aldım. Hafifçe sola ittirdim.
Kalp ritmi analiz ediliyor.
Dokunmuyorum, dokunma dedik.
Hastaya dokunmayın.
Herkesi uzaklaştırdık.
Şok öneriliyor.
Demek ki kalp ritmi bozuldu.
Şarj ediliyor.
Dokunma, herkesi uzaklaştırdık.
Hastaya dokunmayın. Şoku vermek için şimdi turuncu tuşa basınız.
Basın dediğine göre yarı otomatik.
Şok verildi. Gerekiyorsa otuz kalp masajı, iki suni solunum olacak şekilde temel yaşam desteğine başlayın.
Artık makinenin ritmiyle devam ediyorum. Kalp masajı yap derse kalp masajı, suni solunum yap derse suni solunum, dokunma derse dokunma. Ta ki ne zamana kadar? Bebek nefes alıp öksürene, ben yorulana, ambulans gelene kadar. Peki bebek nefes aldı, öksürdü. Makineyi kapatmıyoruz, petleri çıkarmıyoruz. Hemen bebekte koma kurtarma pozisyonu veriyoruz. Kol bacağını oynatmıyoruz. Hemen düşmesin diye önüne veya arkasına iletken olmayan ıslak bir malzemeyle destek verdik. Makine üç dakikada bir analiz ediyor, biz de iki dakikada bir dinliyoruz. Eğer yan yatarken makine şok veriyorum dokunma derse yan yatabilir. İki durumda bebeği sırt üstü çeviriyoruz. Solunum durursa ya da makine bana kalp masajı yap derse. Peki bebeklerde şok cihazı bağlı olmasaydı koma pozisyonu nasıl alırdık? Hemen nefes aldı, öksürdü. Cihaz bağlı değil. Ana kucağı pozisyonunu al. Göğsüne yapıştır. Başını hafifçe aşağıya ve arkaya doğru eğ. Koma pozisyonu bebeklerde şok cihazı bağlı değilse bu şekilde verebiliriz.